Şimdi ileride kırmızı ışık yandığını gördüğümden dolayı 3'e atmıyorum. Ne yapıyorum? Gazımı yavaşça kesiyorum. Bakın minik minik frenle yavaşlatıyorum. Tam durmaya yaklaştığımda debriyaja tam basıyorum. Minik minik burada frenle küçük küçük dokuna dokuna yavaşlattım. Hala durdurmadım. Arabanın yeşil yandığını gördüm. Yavaşça debriyajı kaldırırken gaz desteğimi veriyorum. Evet, arabayı tekrar hızlandırıyorum. 2500 devre çıkarıyorum. Gazı bıraktım, debriyaja bastım. 2'ye attım, debriyajı bırakıyorum. Yavaşça gaza geçiyorum. Kendi şeridimi koruyorum. Ben bunları yaparken sol elim hep aracımı şeritte tutuyor. İki elle direksiyonumu tutuyorum. Çünkü tek elle tutmak sarı kart. Lütfen kanalımıza abone olmayı, beğenilerle bize destek olmayı ve çevrenizde paylaşmayı unutmayın. Keyifli sürüşler.
최선의 모든 걸 퍼붓게 해줘. Talk to me.